Sessizlik. Bugün en mutlu günüm.
<laughs> Vallahi bugün bayağı enerjimiz yerimizde.
<laughs>
<laughs> Minik sincap kardeş.
İnanmıyorum. Hadi kaç bakalım. Şu manzaranın büyüsüne kapılmamak mümkün değil. <laughs> Ama biri şurada. Gerçekler var işte. Birkaç yüzen var ya böyle dalgayla inip kalkan.
Yani ne yapsın millet tatile gelmiş, bir haftası buysa yüzecek yani <laughs> mecbur.
Biz de abi şimdi denize giremedik ya.
Şöyle karpuzumuz var. Bu güzel büyüyor gibi. Şurada da bir tane var. Merhaba arkadaşlar. Uzun süredir yoktuk. Çünkü biz yani beraber yaşıyoruz ama şu an resmiyette evli değiliz. O yüzden resmiyette de evleneceğiz. O yüzden yani düğün hazırlıklarımız var. O yüzden video işlerine falan çok fazla vakit ayıramadık. Şimdi şöyle bir hafta sonu hazır tatilciler gitmişken şöyle bir denize gidelim diyoruz artık. Şu kalabalıktan bir kurtulmuşken. Şöyle bir denize gidelim. Ne haldeyiz, ne durumdayız. Şöyle bir vlog haline getirelim. Tekrar video çekmeye başlayalım artık. Düğün hazırlıklarımız bitti değil mi? Daha işimiz kalmadı.
Hangi? Aa, olur mu?
Ya.
Olur mu hiç? Son ana kadar sürekli kafada bu oldu mu, şu oldu mu, şu eksik mi?
Ya.
Ben tabii. Daha var tabii.
<clears throat> Ama şöyle bir tatilciler gitti. Buralar bir sakinledi yani okulların açılmasıyla. O yüzden bizim özlediğimiz zamanlar. O yüzden daha rahat gezip daha rahat video çekebileceğiz. O zaman şöyle bir Ölüdeniz'e doğru geçelim.
O zaman
Bayağıdır gitmiyoruz.
evet.
Şöyle bir gidelim artık.
Orada görüşürüz.
Vallahi gençleştim resmen. Bu kadar mı fark eder? Çok tenha, ne güzel ya. O 2 hafta önce neydi öyle?
Evet, tenhalık var. Güzel.
Zincirlikuyu metrobüs gibi.
<laughs>
Vallahi güzel olmuş buralar.
Ama hala ücret alınıyor ya.
Ya o alınır ya.
Kışın mesela almıyorlardı.
Kışın olmaz da. Şimdi alınsın ya.
Şimdi yine alınıyor.
Ücretli daha iyi. Ücretsiz olunca çok kalabalık oluyor. Ücret de çok bir şey yok yani.
Ama
Motor 100 lira. O da otopark motopark rahat rahat koyuyorsun.
bakalım gittiğimizde biz şuradan mı giriyorduk Hüseyin?
O scuba'nın oradan, dalış yerinin oradan.
Allah'ım bomboş. İşte böyle.
Vallahi orayı böyle bomboş görmeyeli yani şu an bize göre bomboş. Yazın o kadar kalabalıktı ki hatta şöyle biraz göstereyim.
Bu arada diğer uç yine biraz kalabalık.
Şurası şöyle. Şu da burun kısmı yani kumburnu arka taraf.
Ölüdeniz'in.
O kısım biraz hep kalabalık oluyor zaten. Buranın en popüler yeri olduğu için ama buralar bile süper yani.
Ama yine de tenha görünüyor bu arada.
Şu gerçekten sessizlik ya, huzur yani.
Sessizlik. Bugün en mutlu günüm.
<laughs> Vallahi bugün bayağı enerjimiz yerimizde.
<laughs>
<laughs> Çünkü uzun süredir burayı bu halde görmeyi bekliyorduk.
Ya.
Denizin, Tuğçe'nin dediği gibi demin denizin rengi bile farklı geliyor yani. Gerçekten kalabalık ve kalabalık olmadığı zamanlar çok fark ediyor. Şimdi o zaman hızlıca bir yüzelim edelim, bir şeyler yapalım.
Sahilde sıkıldık mı? Ne mi yapıyoruz sahilde sıkılınca? Bakın. Hedef.
Bunu göbek deliğine tutturursam bana yeni bir tane ayakkabı alacakmış.
Tamam. Evet. Oh. Ya Hüseyin saçmalama ya.
Ya tek tek mi atmam lazım?
Yapamıyorsun. Tamam artık bitti. Süren bitti.
Nasıl bitti? Ya süre söylemedin ki.
Bu kadardı.
Bak al.
Bak 3 tane tut.
Al.
Ay inanmıyorum.
Ben iddia iddiadır. Hepsini birden atamazsın demedim. Girdi mi girdi. İsterim ayakkabımı.
<laughs> Ay tamam.
Uzun süredir böyle keyif alarak yüzmemiştik şu Ölüdeniz'de valla.
Ama yine de öğlen saatlerine doğru şey oluyor ya. Pisleniyorsun mesela. Ben bir taze soğanla yüzdüm.
Ama yok bu.
Yani yüzerken bir baktım taze soğan.
Ama o şey ya, çok rüzgar var ya bu aralar olabilir. Vallahi bugün güzelce bir yüzdük. Tatilcilerin gidişi gerçekten iyi oldu. Bu arada size bahçemi bir göstermek istiyorum. Bir tane karpuzum var, dev gibi ya. Çok iyi oldu. Ya bahçeyi yaptım da çok fazla ilgilenemedim. Daha şöyle çevireyim kamerayı. Vallahi şöyle karpuzumuz var. Bu güzel büyüyor gibi. Şurada da bir tane var. Aradan görünüyor. Şurada bir tane kavun var. Burada biberler falan. Gerisini biliyorsunuz zaten. Şu portakallarımız da şu an bu boyutlarda. Yani biz yemeye başlayacağız tam böyle şey olmadan. Tam böyle turuncu olmasına gerek yok. Yani şundan biraz daha büyüse yani yenecek seviyeye geliyor aslında. Ya şuradaki avokadolar çok iyi. Yani bir de çok fazla yani. Hatta şu ağaç komple avokado. Şu an videoda görünmüyordur da yanından bir tanesini çekeyim. Mesela şurada iki tane var. Şurada sarkmış olanlar var. Üst taraflar dolu zaten de. Şöyle yakında olan görülebilecekleri gösteriyor. Yani bunlar çok iyi çünkü avokadoyu biliyorsunuz tanesi 60 lira falan yani. Burada da pahalı. Burada da ucuz değil ama bahçede olması gerçekten güzel. Bir de bahçede şeyler de oldu artık. Vallahi zeytinler oldu görüyorsunuz. Bir yeşil zeytin, kırma yeşil zeytin yapacağız. Tam şu yağ yeşerenler var, siyah olmayanlar var. Kalanıyla da zeytinyağı yapılacak tabii ki. Bunların tabii çoğu yere düşmeye başladı. Bu yerdekiler de toplanıyor bu arada. Çünkü zeytinyağı yapılacağı için yere düşmesi ya da kalkması çok bir şey ifade etmiyor. Bir de video işine de yani valla biz YouTuber değiliz biliyorsunuz. Yani ara ara video çekiyoruz. Öyle her cuma yükleyecektik bir ara, öyle bir karar verdik de sonra işte düğün hazırlıkları şunlar bunlar çok fazla yapamadık. Soran da var, yani bekleyen de var. O yüzden videoları biraz çekeceğiz arkadaşlar ama bu ay bir en azından Eylül bir geçsin, bir evlenelim.
Şu düğün işleri bir halledilsin. Ondan sonra zaten her cuma gene video gelecek. Burada biliyorsunuz biz yazın çok fazla keyif almıyoruz. Yani yazın sıcağı ve kalabalığı çok sevmediğimiz için. Şimdi yazlıkçılar gitti. Genel olarak buralar bir rahatladı. Bizim de gezip keyif aldığımız vakitler zaten bu vakitler. O yüzden videolar şu an daha sık gelecek. Her hafta bir ya da belki kışın iki bile olabilir. Çünkü kışın burada vakit geçirmesi, gezmesi, kamp yapması falan çok daha iyi oluyor. Yazın çok fazla bir şey yapamıyorsun yani. En fazla denize gidiyorsun. Evdesin, öyle yürüyüş yapayım, trekking yapayım, kamp yapayım olayları yazın çok fazla olmuyor. O yüzden çok fazla da video çıkmadı açıkçası. Yani aslında uğraşsak olurdu da. Yani video çekmek için de geziyormuş gibi yapalım demedik. Biz genel olarak gezerken ya da bir şeyler yaparken video çekiyoruz. Evi de zaten yeterince gösterdik. Yani evle ilgili hala soru geliyor bu arada. Çok soru geliyor. Ev yani buraya yerleşmek isteyen de çokmuş. Yani bunlarla ilgili bir sürü YouTube kanalı var ama ya bana da gene soruyorlar. Bunlarla ilgili de videolar çekeceğim. Yani YouTube'un gidişatını yani hızlandıracağız biraz. Yani bırakmadık YouTube'u arkadaşlar. Bu videoda bırakmadığımızın bir kanıtı olsun diye <laughs> atıyoruz yani. Sürekli soruyorsunuz. Çok fazla takipçimiz yok da binlerce kişi yazıyor değil arkadaşlar da yani çevremizden soruyorlar. Günü böyle bitirelim. Yarın daha bakalım yapacağız bir şeyler.
Günün kahvaltısı Hüseyin'den. Dırırırın. Soğuk sandviç. Dünden beri soğuk sandviç deyip deyip durdum. Vay, çok güzel görünüyor. Teşekkür ederim tatlım. Ellerine sağlık.
Afiyetler.
Kuzum. Şimdi sandviç bekliyorlar. Kokusunu aldılar da. Bizim asıl ufaklık burada. <laughs> Bak. Verdin mi mamasını?
Verdim de şu ileride verdim biraz. Bak oradalar. Biraz uzaklara gitmeye alışsınlar.
Ya aşklarım benim ya. Of, çok güzel ama ya.
Aa, sincaba bak tam yolun ortasında.
Aa,
Bak. Minik sincap kardeş.
İnanmıyorum. Hadi kaç bakalım.
Buranın da ambiyansı çok güzel ya.
Güzel.
Şey gibi, İğneada Longoz ormanları gibi.
Şimdi burası ücretli. Şimdi yani ne kadar? İki şezlong bir şemsiye 2000 lira falan da herhalde. Ama yan tarafı ücretsiz. Tabii ki biz burada hiçbir beach'e para vermiyoruz. Ama kafeteryasını falan kullanıyoruz bazen.
Evet, tuvaletini ve duşunu kullanabiliyorsun.
Yani tuvalet, duş, işte kahve alıyoruz, bir şeyler alıyoruz. İyi oluyor ama yan tarafı da ücretsiz.
Ama burada kahvesi de çok uçurum fark yok yani mesela.
Ha, kahvesi bu arada, evet, kahvesi ne kadardı? 100, 150 mi?
130.
Ha, 130 falan ya, evet.
130'du.
Starbucks'tan ucuz yani.
Ve burası çok sakin oluyor ya.
Evet, ama bugün 3 gündür bir rüzgardır gidiyor vallahi. Bugün de onun etkisi var, biraz rüzgarlı hava.
Evet, bu arada burada. Size günlüklü koyunu şöyle bir gösteriyorum. Burası halka açık olan taraf. Dediğim gibi otoparkı Ölüdeniz'e göre daha uygun. Mesela biz Ölüdeniz'e 100 lira veriyorduk motosiklet iki kişi. Burada 80 lira. Burası da beach olan taraf. Şezlonglar, iki şezlong bir şemsiye 2000 lira. Bu tarafta da tuvalet ve duş ve şurası da bar kısmı. Bu arada gayet uygun yani. Burası da bizim obamız. Erkeğim şemsiyemizi açtı, bayrağımızı dikti ve şu an yerleşik hayata geçiyoruz. Çocukken biz bunları bak böyle yapardık. Siz de yapar mıydınız mesela? Bunlardan küpe yapardık biz. Ama ne salakça şeyler. Olmadı, olmadı.
Vallahi şöyle beach'in kafeteryasına geldik. Hemen arka tarafında şöyle ağaçların altında gölgelik. Güzel bir kafeterya. Şöyle göstereyim. Birer kahve söyledik. Yani fiyatlar da şöyle yani önümdeki fiyatlara bakıyorum sadece. Mesela bira 300'müş. 250, 300, 200, 250 gibi fiyatlar var. Kırmızı şarap şişesi 2000. Başka ne var? Ha, Americano mesela 120 lira. Latte 120 lira. Şuradan görüyorsunuz zaten.
Yani evet, normal fiyatlar ya.
İşte yani ayran, kola 100 lira.
Bir de çalışanları da çok ilgili ve güler yüzlü ya. Ben çalışanlarının o ilgisine şey oldum.
Yani fiyat standart cin mesela
Nerede?
450 lira Gordon Gin.
Oo.
Kokteyller 400 lira bandında. Kahveler 100-120. Güzel yani, fiyatları iyi. Şöyle kahvemizi söyledik denize karşı. Bugün deniz fazla rüzgarlı, o yüzden pek fazla, en azından ben hiç denize girmeyeceğim.
O yüzden evet. Ben de girmeyeceğim ya.
Tuğçe de vazgeçti ben girmeyince.
Çok kötü.
Yani kötü deniz bu hafta sonu böyle rüzgarlı oldu şansımıza.
Neyse, atmosfer değişikliği yaptık.
Biz de aynen yani sahil kenarına gelince böyle denize girmesek de vakit geçiriyoruz yani. Güzel oluyor burada vakit geçirmesi. Günlüklü koy da böyle bir yer yani. Güzel, sessiz, sakin bir yer.
Yine birkaç yüzen var ya böyle dalgayla inip kalkan.
Yani ne yapsın millet, tatile gelmiş, bir haftası buysa yüzecek yani <laughs> mecbur.
Biz de, abi şimdi denize giremedik ya. Bu sefer denize girenleri şey yapıyoruz, böyle birkaç kişiyi böyle gözümüze kestirip buradan dedikodu yapıyoruz.
Ama
Ve sahilde en sevdiğim şey bu. Lanet olsun.
evet, sadece sahilde değil, Tuğçe'ye hep dedikodu yani.
Şey.
Ona buna laf çakalım yeter.
Hayır. Dedikodu değil bu ya yaptığım dedikodu değil ki.
Ne? <laughs> Ya ne acaba?
<laughs> Dedikodu. Abi sahilde güneşlenirken sıkılıyorsun. Şöyle güneşlenirken böyle etrafa bakıyorsun. Yani sonuçta çemberine en yakın aile kitlesi.
Sonra şuna laf söyleyelim, buna laf söyleyelim.
Laf söyleyelim mi? Hiç de haşa, haşa. Hiç de bir kere ya. Yoksa sahilde abi insanın canı sıkılıyor. Dün gördüğünüz neler yaptık ya. Yok göbeğine taş atmalar. <laughs> Şimdi geri dönüyoruz. Çünkü rüzgar bayağı şiddetini arttırdı. Artık evde devam edeceğiz.
Oturmaya.
<laughs> Bir film falan açar izleriz yani.
Eve giderken Tuğçe'ye dedim şöyle bir manzarada bir mola verelim. Hemen bizim eve yakın zaten Günlüklü koyda. Böyle toprak yollara giriyoruz ana yoldan. Hiçbir tabela yok ya da bir yeri göstermiyor ama burada 4-5 tane böyle kimsenin bilmediği ıssız koylar var. Yani mükemmel koylar değil hepsi ama yüzülebilir tabii ki. Kamp falan da yapılabilir. Kışın buralarda işte ıssız koylarda kamp yapmak için buralara gelip kamp yapacağız. İnternetten bakarak işte önerilerle falan gidilecek yerler pek değil yani. Bayağı nokta atışı gidip biliyor olmanız lazım. Çünkü buradaki orman yollarında ben çok kayboldum hep. Hemen şurası Günlüklü altımız. Bak şimdi şuraya geçeyim motorla, görünecek manzara. Bak.
Aa, tamam.
<laughs> Tamam dur. Yani motorla şuraya kadar geldiğim için Tuğçe biraz korktu ama hemen biz şuradaydık, şu alttaydık. Burası da Günlüklü koy. Yukarıdan çok güzel değil mi manzara?
Ya şimdi bak arkadaşlar, size bir tartışma konusu yaratabilirim bilmiyorum. Bazen şey düşünüyorum ben, manzaranın içinde mi olmak istersiniz yoksa manzara bakan tarafta mı? Bak buradan bak oradaydık, orası da keyifliydi. Ama buradan bakmak orayı daha güzelleştirdi.
Evet, tabii evet. Ben de burayı seviyorum. Burası güzel.
Şimdi manzaranın içindeyken çok anlamadık ama buraya geçince müthiş göründüğünü fark ettik.
Değil mi? Çok güzelmiş manzara.
Buradaki en güzel koy, yani yüzülecek en güzel yer, hemen gösteriyorum. Videoda görüyorsunuz ama şu an fark etmediniz muhtemelen. Şu karşıya bir tane otel yapıldı. Bu yeni yapıldı. Yani daha geçen sene tadilattaydı. Bu sene bitmiş gibi. Abi şurada küçücük bir tane koy var. Şimdi videoda çok görünmüyor olabilir ama orası gerçekten yani zaten iki tane şezlong, bir tane gölge yeri var. Yani kişiye özel bir şey gibi. Şu işletmeden şöyle yürüyerek gidiliyor. Ama yani mükemmel görünüyor orası ya. Gerçekten süper bir koy. Tabii günlüklü de hiç fena değil. Şimdi burada böyle bir alanımız var. Şurası oturma alanımız, çiçeklerimiz burada. Şuradaki şu kalabalığı kaldırıp şuraya bir hamak kurmak istiyorum. Bir bakalım olacak mı? Vallahi hava artık kararmak üzere. Denizde bugün çok fazla vakit geçirmedik. Ben de hamağı yapayım dedim. Hamam tamamlandı. İşte burada. İçinde de Tuğçik test ediyor ama. Vallahi evin arkasında iki tane şöyle gördüğünüz gibi odun buldum. Bunları çapraz diktim. Şu arkadakini bir de arkadan destek attım. Buna gerek kalmadı.
Tuğçe biraz sallasan.
<laughs> Tamam, sallayacağım.
Olur.
Daha şimdi bitirdim yani. Hemen Tuğçik yani. 2 saattir uğraşıyorum ben burada.
Ama deniyoruz, deniyoruz. Çok güzel ya.
<laughs> Test ettin, nasıl?
Müthiş, direkt uyku getiriyor.
Değil mi?
Açık havada direkt uyusun.
Şurada bak. Bugün ay manzarası da var.
Çok güzel. Aynen.
Birazdan.
Işıklarımız da yanar. Akşam burada çay içeriz.
Evet, Tuğçe hep ben hamak istiyorum.
Ben yatarak çay içer miyim? Aa, buradan var ya, bir şey değil mi?
Hamak istiyordum diyordu da.
Buradan çok güzel yıldızları izlersin.
Ya onu dedim ya ben. Sen beni dinlemiyor musun?
<laughs> Hamaktayken çok duymuyorum insanları. Sonra burada.
Tıpkı kampta gibiyiz.
Evet.
Bu sene bol bol kamp yapacağız vallahi bu kış.
Bir de abi, bir de şuraya da ateş yaktık mı?
Evet, ateş kazanına az kaldı zaten.
Abi öf, deliriyorum. Bak deliriyorum şu an yattığım <laughs> yerde.
Evet, şey o. Ya daha ateş kazanına daha 1,5 ay falan var. O zaman yakarız.
Olsun, hayır. Mesela bu gece yaksak otururuz.
Yok be, çok sıcak. Ben oturamam yani.
Ben üşüyorum mesela şu an.
Şimdi bir anda üşüdün <laughs> sen de hemen yani. Neyse, hamamımız da böyle oldu.
Yani bir şey eksik diyorum. Hamakta yani sucuk çevirmeyelim mi?
Tabii tabii.
Evet, ya da marshmallow.
Vallahi bugünü de yedik. Hamamımızı da kurduk. Videomuzu da artık burada sonlandırıyoruz. Ay ışığımız da çıktı. Diğer hafta görüşmek üzere.